Kords biraz primli gibi geldi bana. Yükselişi devam edecek ama primli. Bilgin olsun. Ya ucuz bir hisse değil. Görüldüğü gibi sen de zaten takdir edersen. İyi yükselmiş, iyi kazandırmış. Biraz daha var yükselişi, öyle görünüyor. Bir dolar bazında bir teyit edeyim öncelikli olarak. Evet. Dolar bazında da yine teyit ediyor. Yani yukarıda zorlayabileceği, gidebileceği hala seviyesi var. Ama çok bu ucuz bir hisse değil. Onu söyleyeyim. Aşağıda kayabileceği yerleri olabilir. Ee, aslında söylemek istediğim o. Primli hisseler düzeltme yapar yani. Düzeltme yapabileceği yerleri olur her zaman. O yüzden önlem alınması lazım. Ee, primsiz hisselerde genelde böyle bir sorun olmuyor. Primlilerde olabiliyor. Şimdi e, yükselişi devam edecek dediğim gibi. Hala gitmek istediği yerleri var hissenin. Problem yok. Orta vade bekliyorsan sıkıntı yok. Kısa vadede düzeltmelere dikkat et. Ne, ne düzeltme yapabilir? Aşağıda yüzde on beşi var. yüzde on beşin altına daha önce kaymış ama tekrar kayabilir. yüzde otuza kadar kayabilir. Buradaki destekleri tekrar görebilir. yüzde on beş, yüzde otuz oraların önlemini almak lazım. Hatta bu yüzde kırk da olabilir yani. Ee, onun dışında yüzde on ilk direnci var yukarıda. Kırması halinde yüzde kırkı var. Bak yüzde kırkı var. yüzde kırkın üstünde de gidebileceği yeri var. Yani var. Yalnız şurası kritik bak. Burası kritik. Burayı kırması lazım. O yüzde on çok önemli. O yüzde onu kırma esnasında aşağıları tekrar yoklayabilir. O yüzde kırkı kırıp üstüne kapanış yaptığı an zaten gider bu. yüzde kırkı tekrar yapar. Ben şimdi e, yazayım. Daha fazla da yapabilir. Bak bu hissede potansiyel var. Primli ama var. Yükselişi var yani. Ee, sadece şuradaki düzeltmelerin önlemini alman lazım. yüzde on. elli lirası çok güzel. Onu söyleyeyim. Ee, elli kırk sekiz. Ama daha güzel yerleri var. kırk liralar. Oralar daha da güzel. Yani daha sağlam yerler. En kötü yerini soruyorsan hani berbat seviyeleri otuz beş lira. Bak buraları düzeltme yapma ihtimali olabilir. Yani düşer demiyorum otuz beşe ama önlem almak lazım. Çünkü hisse düzeltme yapma potansiyeline sahip bir hisse. Fakat ben hani çok önemsemiyorsan, orta vade bekliyorsan hissenin yükselişi devam edecek. altmış liraları direnç. altmış altmış beş. Eğer kırarsa yüzde kırkı var. seksen lirası var. Daha fazla da yapabilir. Orada bakılır. Çünkü üstte ben bir trend daha gördüm. Orayı yapar mı yapmaz mı bir şey diyemeyeceğim. seksen liralara gittiği zaman orada bakmak lazım bu hisseye. Daha fazla gider mi diye. Emin olamadığım için, şaibe olduğu için. Ama buralar gözüküyor. Şimdi şöyle diyeceğim ben Kords'a.
Ee, arkadaşlar önceden alanları ilgilendirir. Düzeltme yaparsa bence değerlendirilebilir. Çünkü buradan almak riskli olur yani tam orta fiyatlardan. Aşağıda elli lirası çok güzel. Yalnız otuz beş kırka önlem almak lazım. otuz beş kırk liraların da önlemini almak lazım. Endeks filan maazallah kayarsak gelir. Ee, gelebilir. Ama yukarıda altmış altmış beş lira ilk direnç. Performansı nötr. Yani nötr yani öyle şey diyemeyiz. Çok olumlu da konuşamayız. Olumsuz da konuşamayız. Doji durumunda çünkü. altmış altmış beş lira ilk direnç. Ama gitmek istediği yerler seksen liralar. Onu da yazalım. Evet. kırk lirayla seksen lira arasında piyasası olan bir hisse kırk liranın altında manipüle edilirse otuz beş liraya düşürülebilir diyor sadece. Durum bu. Piyasa aralığı bu. Yani bu hissenin. Şu anda mevcut piyasa koşullarına göre. Daha fazla yapabilir dedik. Evet, orası bakmak lazım. Orada endeksin, piyasaların durumuna bakmak lazım. Biz bu rakamları veriyoruz ama bunlar yapabileceği yerler. Zaten piyasa aralığı. O zaman piyasa ne olur ona bakmak lazım aslında. <laughs> Evet, söylemek istediğim o. Peki geçiyorum. Kords'u da geçiyorum. Başka hisseden devam edelim. Çünkü biz piyasalara bakarken mevcut koşullara göre bakıyoruz. Yani hissenin e, piyasa aralığını bulurken endekse bakıyoruz, dövize bakıyoruz.